Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kırmızı lahana turşusu 3 günde nasıl hazırlanır onun için tarif vereceğim. Öncelikle bir tane lahanam var. Evet, ince ince doğramaya başladım. Bunun için malzemeler: sirke, bir tatlı kaşığı limon tozu, bir tane limon, sıkılmış limon suyu ve 2 tatlı kaşığı kadar kaya tuzu gerekiyor. Evet, ince ince doğramaya devam ediyorum. Ben bir tane lahanam için 2 tane cam kavanoz hazırladım. Sert kısmını kullanmayacağım.
Evet, doğrama işlemim bitti. Şimdi geniş bir kaba alıyorum ve 2 kaşık kaya tuzumu ilave ediyorum. Ve şimdi bir tane taze sıkılmış limon suyumu ekliyorum ve bir güzel yoğuruyorum. Evet, lahanamın sert olduğu için çok güzel yoğurmam gerekiyor. Evet, çok güzel bir şekilde tuzumu, limonumu lahanamla özleştirdim. Biraz uzun sürüyor ama yapacak bir şey yok. Lahanamızın çok güzel ezilmesi gerekiyor. Şimdiden rengini verdi. Çok güzel. Evet, şimdi cam kavanozuma alabildiğince dolduruyorum.
Evet, kavanoza sıkıştırdıkça lahanayı alıyor. Zaten tuzun yardımıyla lahanam yumuşadı. Evet, kavanozum doldu. Şimdi diğer kavanozuma geçiyorum. Evet, ben bir su bardağı kadar sirke ve bir çay bardağı kadar da suyumu ilave etmiştim. İçine bir tatlı kaşığı kadar limon tuzunu ekliyorum. Şu anda eritiyorum ve kavanozumun içine döküyorum. Evet. Yavaş yavaş suyumu ekliyorum. Şimdi kapaklarını kapatıyorum ve buzdolabında 3 gün boyunca muhafaza edip turşum hazır olacaktır. Evet, 3 gün bekledikten sonra turşumuz hazır. Rengini görüyorsunuz. Ve tabağıma alıyorum.
Mor lahana turşusunu sevenler mutlaka bu tarifi yapın. Afiyetle yiyin. Evet, şimdiden hoşça kalın. Mutfağınızda mis kokular eksik olmasın.